Ve GDZ Elektrik takımından Enes Bey ve Alperen Bey ile beraberiz. Bir de ufaklığımız var, Rüya. Hoş geldin. Bayağı uykusuz galiba.
Kamerayı görünce korkmaya başladı. <laughs>
GDZ Elektrik ilk maçta bir mağlubiyet, ikinci maçta galibiyetle grupları tamamladı. Kendini üst tura atmayı başardı. Neler söyleyeceksiniz?
Valla çok zorlu karşılaşmalar oynadık bugün. Her iki takım da çok iyiydi. Ama biz iyi mücadele ederek ikinci maçta galip gelerek grupta çıkmayı garantiledik. Takım arkadaşlarıma, buraya gelen seyircilerimize hepsine armağan ediyorum bu galibiyeti. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz Alperen Bey. Sizin de görüşlerinizi alalım.
İlk maç biraz talihsizlikler oldu ama olsun, ikinci maç telafi ettik. Üst tura geçtik. Mutluyuz, sevinçliyiz. Takım arkadaşlarıma da çok iyi oynadılar ikinci maç. Ben yedektim. Onlar çok iyi oynadı. Almasını bildik maçı.
El salla.
Önümüzdeki maçlara <laughs> bakacağız. Klasik. Çeyrek finalde bomba gibiyiz. Bu sefer şampiyonluğu alacağız inşallah.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz bize size şimdiden.